Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli dostlar. Bir önceki videomu, taktik videomu izleyin arkadaşlar. Daha çok güzel taktik videolar gelecek. Ne kadar çok arkadaşlar destek çıkarsanız videoya like, yorum yağarsa bir sonraki için taktik videosu arkadaşlar daha şefette, daha güzel şekilde hazırlayacağım. Onun için lütfen desteklerinizi esirgemeyin lütfen arkadaşlar. Like atmanız, yorum atmasanız da like atmanız bizler için önemli. Video sonuna kadar izlemeniz bizler için önemli arkadaşlar. Daha çok kardeşlerimiz görsün. Fazla bir şey istemiyoruz. Değerli dostlar, sizlerden para, şu kadar verin, maç vereceğim falan. Biz de her şey arkadaşlar gördüğünüz üzere ücretsiz bir şekilde paylaşıyoruz. Biz gibi kazandıran da YouTube aleminde yoktur. Deyin abi şu kardeşim şunu kazandırıyor. Adamlar da doğru düzgün maç vermiyor. Gerçekten herkes işi taktiğe dökmüş. Yani biz de zaten hem taktik veriyoruz hem de maç vermeye çalışıyoruz. Bundan sonra da belki de sadece taktik vermeye çalışırız. Çünkü yeni sezonda arkadaşlar grup kuracağım. Makul ücretli arkadaşlar, ücretli bir şekilde çok güzel kazançlar sağlayacağız. Gelenler kazanacaktır. Telegram grubu kuracağım. VIP grubu arkadaşlar. Rahat bir şekilde arkadaşlar gelenler oradan kazanacak. Yeni sezona hazırlıklar başladı. Çok güzel maçlar olacak. Bunun da bilgisini vereyim. Çok güzel şeyler yapacağız. Dün de güzel şeyler yaptık. Alanları tebrik ediyorum gerçekten. Dün de güzel kazanç sağladık arkadaşlar. İspanya ev sahibi 1.5 gol üstü. Alternatif tercih arkadaşlar 2.5 gol üstü söylemiştik. Ama 2.5 gol üstünü patlattılar. Çok kaçırdı arkadaşlar. Gerçekten ben de maçı izledim. Harika oynadı İspanya. Yani kaç maç sonra beraber yenilgiden sonra gerçekten iyi maç oynadı. Yeneceğini biliyorduk. Dediğim üzere maç sonucu bir kaç milyar bassanız yine kârdınız. Ev sahibi 1.5 gol söylemiş zaten. Oran 1.50 idi. Yurt dışında bu 1.70'lerdeydi. Alanlar varsa tebrik ediyorum. Gerçekten güzel kazanç sağladık arkadaşlar. Onun haricinde diğer dün hangi maçlar vardı bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İsviçre maçını vermiştik. Sizler için ne dedik? Ne dediysem o kardeşim. Yani Portekiz'de tabii ki iyi oynayabilir, şey olabilir ama bu iddia arkadaşlar. Oranlar benim önüme geldi mi baba? Ben analizimi yaparım, çakarım. Oran 1.40. Bu temizliğe bakın yani. Ev sahibi galibiyeti ben normalde düşünüyordum. Kendi içimden geçiriyordum. Ufak bir meblağ attım, kazandım. 2.80'den. Sizler için ne verdim? 1-0 çift şans. Oynayın baba. Deplasmanda atsa en baba biteceği 1-1'di. Maçın skoruna bakın. 1-0 İsviçre kazanmış. Tertemiz. Daha ne yapalım arkadaşlar? Toplam 8.5-9.5 korner dedik. Kendi başına Portekiz zaten 10 korner yapmış. Daha biz ne yapalım baba? Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Güzelce kazandırmaya çalıştık.
Hatta da kazandırdık. Ev sahibi 1.5 gol üstü. Arkadaşlar kazandı. Maç sonuçlu kazandı. Sırbistan tabii ki bizi şaşırttı. Yani burada VAR çıkacaktı zaten söylemiştim. Deplasman galibiyeti söylemiştik 1.62'den ama VAR'ımız geldi. Yüksekten VAR tercihini ön plan tutuyordum. Hatta söylemiştim. Ev sahibi 0.5 üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar diye. Yani bu maçta bu şekilde bitti. Çok güzel kazanç sağladık. Dün itibariyle gerçekten güzel kazanç sağladık. Bugün de güzel karşılaşmalar var. Bugün de güzel kazanç sağlayacağız arkadaşlar. Sizler için bir şeyler yapmaya çalışacağız. Lütfen emeği saygısından videomuzu durdurup like atmayı unutmayalım değerli dostlar. Şimdi Azerbaycan Belarus arkadaşlar. Bu maç 34 dakika yarım saat sonra başlıyor. Deplasman çok iyi, deplasman çok iyi derken yani deplasman 2 puanı var, Azerbaycan'ın 1 puanı var. Şimdi takdirde Azerbaycan 4 puan yapar. Şu sırada Belarus ise 5 puan, Slovakya'ya 1 puan kalır. Yani ben burada Belarus'un kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası. Neden derseniz şimdi Azerbaycan kötü. İç sahasında performans olarak kaybetmiş. Belarus'ta son maçında iki maçında kazandı. Deplasmanda da arkadaşlar tabii ki kaybediyor. Ev sahibi de o şekilde ben deplasmanın kaybedeceğini düşünmüyorum. 0 çift şans alabilirsiniz arkadaşlar. Bu maça temiz bir şekilde değerlendirebilirsiniz. 1.5 gol üstü zorlasalar 1.5 gol üstü çıkabilir arkadaşlar. 1.5 gol üstü oynanabilir maça. Bu şekilde bir sonuç çıkartıyorum. Yani bu maçtan 2-3 gol sistemli yüksek alternatif tercih 2-3 gol denenebilir. 2-3 gol oynayabilirsiniz. 8.5 üst korner arkadaşlar. En temizi bu maça yani 0-2 çifte şans ve 8.5 üst korner. Çifteyi almak istemeyenler direkt korner bahisi oynayabilir. 1.50'den değerlendirebilirsiniz. Geçelim İzlanda İsrail. Bu maçta çok güzel bir maç olacaktır açıkçası. Bu maçta arkadaşlar İzlanda 2.51 oran açılmış. 0'a 2.90, deplasmana 2.23. 2.5 gol üstünde 1.72 yüksek bir oran çıkmış arkadaşlar. Varına da 1.57, yokuna da 1.85 oran çıkmış. İsrail 4 puanda birinci sırada, İzlanda ikinci sırada 2 puan. İzlanda iyi yeni takdirde 5 puanla lidere çıkacak. Buna izin verir mi İsrail? Hayır. İsrail yense 7 puan fark atar. Beraberlik ikisine de çok temiz bir şekilde yarar. 5 puan yapar, 3 puan yapar. Arada 2 puan yine seyreder arkadaşlar. Bu şekilde gideceğini düşünüyorum. İç sahada zaten görüyorsunuz oranlar onu söylüyor. Yani deplasmanın burada bu maça da deplasmanı kaybedeceğini düşünmüyorum. 0-2 çift şans alternatif yüksek tercihte deplasman galibiyeti alabilirsiniz. İsrail galibiyeti alabilirsiniz arkadaşlar bu maça. İzlanda da kötü bir takım değil. Ben ev sahibinde Gol bulacağını düşünüyorum. Açıkçası burada arkadaşlar yani bu maça en temizinden iki takım da gol atar şeklinde bahisinizi alabilirsiniz değerli dostlar. Bu maçı da bu şekilde geçebilirsiniz. Bu şekilde bir bahis alabilirsiniz. Maç boyunca da o düşünülebilir. Tabii ki gol atmak isteyeceklerdir. 8.5 korner denenebilir arkadaşlar bu maça. Bu şekilde. Tekrardan arkadaşlar merhaba. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu şekilde bu maça değerlendirebilirsiniz. Fransa Hırvatistan karşılaşması. Burada Fransa'ya arkadaşlar 1.32 oran çıkmış. Çok güzel temiz bir oran. Deplasman 6 3.75'te 0'a. Burada ben bu maçın alt biteceğini düşünüyorum. Millet çoğu üst şeklinde oynamıştır. 2-3 gol bandında biteceğini düşünüyorum. 1.84 oranı var. En fazla çıkacağı en baba skor yani 3-1 yani 4-5 gol de çıkabilir. Ama şimdiden 2-3 gol geçiyor arkadaşlar. Temizinden direkt maç sonucu almak isteyenler 1 şeklinde alabilir. Sistem kuponlarında 0'dan 1 denenebilir mi? Denenebilir ama 1'den 1 olacağını düşünüyorum. Belki 0'dan 1 Fransa ilk yarıdan bence gol atar diye düşünüyorum. Baskıyı kurursa gol bulacağını düşünüyorum açıkçası. Bu maça arkadaşlar 1 ve 3.5 alt şeklinde bahisimi düşünüyorum. Yani yüksek alternatif tercih 1.68'den. Ben bu maça arkadaşlar direkt maç sonucu 1 demek istiyorum. Ve ev sahibi 1.5 gol üstü arkadaşlar 1.50 orandan değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu şekilde bu maça temiz bir şekilde ben maç sonucu 1 olacağını, Fransa'nın kazanacağını düşünüyorum. Bugün 1 ve 1.5 gol üstü denenebilir. Ev sahibi bence 1.5 gol üstü temiz dediğimizde 2 gol atar arkadaşlar. Alternatif tercihim dediğimiz üzere maç sonucu 1'dir. 2-3 gol sistem yüksekten değerlendirebilirsiniz. Danimarka Avusturya karşılaşması. Danimarka 6 puanda birinci sırada, Avusturya ikincisi 4 puanda. Avusturya 7 puan, Danimarka ise 9 puan yapacak arkadaşlar. Bayağı açacak. Yani burada izin verir mi? Bence izin vermez gibi. Avusturya'da biraz sıkıntılı. İç sahada Danimarka iyi. Avusturya tabii ki Danimarka'ya kaybetmiş. Galler'i kaybetmiş. Hırvatistan'ı bir yenmiş. Yani burada ben de Danimarka iyi arkadaşlar. Direkt maç sonucu 1 alınabilir ama 0 oranı beni korkutuyor. 3 oranları her zaman tehlikelidir. Burada denenebilir. Deplasman 0.5 üstü oran gayet güzel. 1.37 değerlendirebilirsiniz. İsterseniz de direkt de yüksekten 1.67'den var şeklinde alabilirsiniz. Bu şekilde bir tercih düşünüyorum bu maça. Ben maç sonucu 1 direkt değerlendirebilirsiniz. Danimarka'nın galip geleceğini düşünüyorum bu maçta arkadaşlar.
Bu maçta bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi oluşturduğum kombinler göstereyim arkadaşlar. Yani kombinleri çıkardık ama biraz böyle yorumlamak istedim maçlar açıkçası. Oranlar gayet güzel. Yani cazip edici arkadaşlar. 1.68'den mesela yüksek tercihler arkadaşlar 1 ve 3.5 alt riskli ama arkadaşlar bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Fransa ne yapacağını belli değil ama ben 2-3 gol bandında biteceğini, alt biteceğini düşünüyorum. Bunlar da arkadaşlar ilk yarı gol tercihleri. Danimarka 1.5 gol altı. Fransa'da ilk yarı bir gol olacağını düşünüyorum. 1.56'dan ilk yarı gol tercihini değerlendirebilirsiniz. Bu da kombin 1 ve 4.5 alt arkadaşlar Danimarka 1.69, Fransa'da 1 ve 4.5 alt 1.40'dan değerlendirebilirsiniz. 2.37 tek Fransa'yı 1 ve 4.5 alt şekilde değerlendirebilirsiniz. Danimarka'da arkadaşlar yüksek ama biraz riskli 1.69, yani 4.5 alt tamam da 1.69 yani 4.5 alt tabii ki 1 bitme ihtimali biraz riskli görüyorum ama ben Danimarka'nın kazanacağını düşünüyorum. Açıkçası oranlar cazibedici. 1 ve 4.5 altı onu o şekilde ayrı şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Sürpriz çıkarsa bu şekilde sürpriz çıkacağını düşünüyorum. Bunu sürpriz alternatif ufaktan denenebilir. Yani 10 lira 20 lira deneyebilirsiniz arkadaşlar. Sürpriz arkadaşlar bu. Avusturya'nın puan çıkaracağını düşünüyorum şahsen ama ben kesinlikle fazla şey şans tanımıyorum. Danimarka'nın kazanacağını düşünüyorum. İzlanda İsrail şu şekilde arkadaşlar, şu şekilde İsrail zaten kaybetmek istemeyecektir. Gol atsa da bir gol yiyecektir. İzlanda tehlike takım kendi evinde. Bence 1-1 onlara yarar diye düşünüyorum. Ben bu şekilde sürprizler çıkacağını düşünüyorum. Sürpriz çıkarsa o şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu şekilde saat 7'deki bu Azerbaycan Belarus karşılaşması söylemiştim zaten. Bu maça 8.5 üst korner barajını alın geçin arkadaşlar. Bu şekilde değerli dostlar bugünün karşılaşmaları bu şekilde değerli dostlar. Arnavutluk Kosova U21 maçına da bu maçta da arkadaşlar ilk yarı 0.5 üst tercihini alabilirsiniz. Yani 2.5 gol üstü de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu maçı. Günün maçları bu şekilde değerli dostlar. Lütfen kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar destek o kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Taktik videolar gelecek. Lütfen emeğe saygısından videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.